Çok özel bir firmadayız değerli seyircilerimiz. Ne mi yapılıyor derseniz hep birlikte dinleyelim ve izleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul'umuzun incisi Nişantaşı'ndan sesleniyoruz. Çağdaş Moda firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Galip Bayraş ile birlikteyiz. Bakalım çok uzun yıllara dayanan bu firma hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Galip Bey, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Özellikle bir bayan olarak. Çünkü buradaki aksesuarlar hepsi bizler için yaratılmış.
Değil mi?
Yani en son moda takip edilerek bizlere sunuluyor. Yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Çok uzun yıllardır.
Evet, evet.
Ben de tabii bu hikayeyi yaratıcısından duymak istiyorum. Çağdaş Moda ne zaman bizlerle buluştu diyorum.
1984 yılından beri bu sektörün içindeyiz. Bayağı güzel günlerimiz de oldu. Çok uzun bir süreçten geldik bugüne. Aksesuar departmanımız aşağı yukarı son 10 yıldır var. Ve çok zevkli bir departman. Çok hoşumuza giderek yapıyoruz. Ve müşterilerimizi memnun etmekten mutluyuz.
Burada gerçekten aksesuar deyince hiç sınır tanımıyorsunuz.
Sınır yok.
Çünkü yurt dışı gerekse yurt dışındaki tüm modeller yani bizlerle buluşuyor.
Evet.
Bir atölyemiz var Bayrampaşa'da.
Doğrudur.
Orada yapılan dökümler sonrasında bu güzel hale müşteri teklifiyle, yani müşteri talebiyle demek daha doğru olacak galiba.
Aynen öyle.
Bizlerle bu renklerde, bu desenlerde, bu taşların konulmasıyla gibi gibi değişik farklılıklarla buluşuyor.
Evet.
Bayrampaşa'da atölyemiz kaç kişilik? Yani kaç kişi çalışıyor?
Aşağı yukarı bir 10 kişi var.
10 kişi çalışıyor ve burada Osman Bey'de Hacı Mansur Sokak'ta da bunların şovrumu var.
Evet. Showroom'u var.
Değil mi?
Kimi zaman müşterilerimiz buraya gelir. Kimi zaman biz kendilerinin bulunduğu bölgeye gideriz. Orada sunumlarımızı yaparız. Etütlerimizi yaparız. Sonuçlandırırız. Durum bu.
Peki efendim, sadece İstanbullular mı sizden yararlanabiliyor?
Hayır, hayır. Ankara, İzmir veya tekstil sektörünün bulunduğu her bölgeden bizimle temasa geçebilirler.
Tüm Türkiye'ye hizmet veriyoruz diyoruz.
Tüm Türkiye'me hayırlısıyla inşallah.
Peki efendim, bizler sizleri neden tercih etmeliyiz? Yani neden Çağdaş Moda dersem?
Bir kere yapacakları ürünlerin üzerine konulacak bütün modellerin çok seri bir şekilde ulaşmasını sağlayacağız. O ürünler kendi mağazalarında, kendi müşterilerine daha seri bir şekilde çıkacak. Artı kalitesi çok önemli. Kalite gerçekten ürünleri tamamlayıcı bir etken.
Ve aksesuar zaten tekstil sektörünün vazgeçilmez bir ürünü.
Kesinlikle.
O yüzden müşterilerimizin mutlaka bu konuyla ilgili çalışmaları var. Biz de onlara yardımcı olacağız.
Değil mi? Yılların tecrübesinin burada bizlere yansıması var. Kolay değil.
Aynen öyle, aynen öyle.
84'lere varan bir geçmişin 30 yıl oluyor ve bizlerle buluşması var.
Aynen öyle.
Burada çünkü buradaki tüm aksesuarlar kıyafetlere monte ediliyor ve dediğiniz gibi de bunların kalitesi çok önemli. Çünkü bunlar giysimiz kirlendiği zaman eğer yıkanabilecek bir özellikte ise yıkanıyor.
Çok önemli. Tabii, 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 tabii.
Kuru temizleme ise kuru temizleme.
Tabii.
Sonuç olarak bizlerle bu aksesuarlar için genelde alırız bizler. Çünkü giysileri isteriz ki o aksesuar hiç bozulmadan giysi bizimle aylarca ve hatta bazen yıllarca yaşasın.
Hı hı hı. Tabii. Tabii, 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 tabii.
Çünkü bunlar da gerek solma, işte ne bileyim ben taşların düşmesi, her türlü şeyler bekleyen tehlikeler oluyor galiba.
Aynen öyle. Ya o özeni göstermek zorundayız. O özen kalitemizi zaten belirliyor. O kalitede alıcı olan veyahut da bu olaylarla ilgili çalışma yapan arkadaşlarımızın da zaten ilk hedefi. Çünkü bugünlük değil, yıllara yansıyacak bir sektör bu.
Yani bu yıllar kolay kazanılmadı diyorsunuz.
Kazanılmıyor, evet, evet, kazanılmıyor.
O yüzden de çağdaş moda, aksesuarda tercih edilen ender isimlerden birisi diyoruz burada.
Aynen öyle.
Şimdi efendim burada bir ayrıcalığımız daha var. Biraz evvel bahsettiğimiz gibi Bayrampaşa'da bunların bir bize yapılışı var.
Evet.
Hatta bunların yani kalıpları da bizler tarafından yapılıyor.
Tabii.
Hatta şurada değil mi bunlar böyle ham halinde bu hale de bizler döküyoruz. Bu demek oluyor ki üretici firmayız.
Aynen öyle. Evet.
Her bir talebi yüzlerce karşılayabilecek kapasitemiz var. Aynı kaliteyle, aynı gülen yüzle birlikte.
Güler yüzle. <laughs>
Bu yüzden çok çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim, rica ederim.
Bir ürünü tabii ki sizlerden almak çok önemli. Taleplerimiz doğrultusunda o ürünün bizlerle buluşması önemli. Çünkü bir tek biz bunu görüp burayı dilediğimiz şekilde yansıtmanızı istediğimiz anda birebir aynı isteğimizi, hayalimizi bizlere sunuyorsunuz. Peki efendim ürün yelpazelerinizin ne kadar arkasındasınız bu anlamda?
Her konuda, başlangıcından teslimatına kadar her konuda biz arkasındayız. Kesinlikle bir itirazımız söz konusu olamaz. Çünkü müşterinin isteği doğrultusunda yapılması lazım. Ve onların mutluluğu, iş yönünden başarıları tamamlayıcı etken olarak bizim işimizin arkasında olmamızı gerektiriyor. Mecburuz.
Peki bu doğrultuda <laughs> değil mi?
Bu bizim işimizin yapısı bu.
Olmazsa olmazımız, kalitemiz bizim garantimiz oluyor diyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle, evet.
Peki efendim burada tabii ki yıllara varan bir firma olarak bizlerlesiniz. Geleceğin de yani hedeflerin de büyük olduğunu düşünüyorum bu doğrultuda. Hedefler neler diyorum?
Vallahi hedefimiz aslına bakarsanız keşke, keşke öyle bir imkan bulabilsek. Bir dünya markası olabilsek. Fakat dünyamızın da şu sıralar içinde bulunduğu krizden dolayı doğal olarak bir bölgeden sonrasını düşünemiyoruz. Ama şu an bütün amacımız varlığımızı devam ettirmek. Müşterilerimizin memnuniyeti şu an adına İlk planda düşündüğümüz unsur ama hedeflerimiz tabii ki var.
İhracata yönelik düşünceler var diyorsunuz o zaman.
Kısmetse inşallah, inşallah, inşallah.
Bir ışık yakıyoruz buradan.
Keşke öyle bir şey, keşke öyle bir şey, böyle bir imkanı bulabilsek.
Değil mi? Çünkü tekstilde gerçekten çok iyiyiz.
Keşke.
Tekstil deyince aksesuar tabii ki geliyor haklı olarak aklımıza.
Türkiye, evet. Şart çünkü bu unsur ve ekip, yani bir futbol maçında top yoksa futbolcuların koşmasının hiçbir anlamı yok.
Tamamlayıcısı. Bizim aksesuarlarda tekstilin, kıyafetlerin vazgeçilmezi diyorsunuz.
Aynen öyle. Tamamlayıcısı, vazgeçilmezi
İnşallah bu kalite, bu ürün yelpazelerindeki bu muhteşem, yani ne diyelim farklı, sanat, gerçekten bu bir sanat.
sanat eseri bunların. Hepsi sanat. Evet.
Bu projelerin inşallah sevgili çalışan arkadaşlarımıza da ben buradan teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü bir tasarım ekibimiz var bunları bizlerle buluşturan.
Evet, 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 evet.
Onların hayallerinin yansıması veya müşterilerin hayallerinin gene bizlerle buluşması sonucu burada sayısız ürün yelpazesi ki sığdırabildiğimizi sığdırdık.
Tabii, tabii. Burada gördüğünüz, evet, bir bölümü, bir bölümü, evet.
Yani çünkü ancak masaya bu kadar sığabiliyordu. Yüzlerce, yüzlerce çeşit var ve bunların dışında tekrardan bir yüzlercesi müşterimizin talepleri doğrultusunda onlara sunulacak bir kadromuz var diyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
İnşallah bu kadro bu kaliteyle birlikte ama hep bu gülen yüzle bizlerle olur diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Hatta diyelim ki nesiller boyu sağlıcakla kalın.
İnşallah, inşallah. Amin. İnşallah, inşallah.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Nişantaşı İstanbul'dan, Çağdaş Moda'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra 1984'lere varan tecrübeden sonra artık tekstil aksesuarları deyince adres ve marka belli diyoruz Çağdaş Moda. Söz merkez stüdyolarında.